Götüm ben bir tane, anladın mı? Benim göte yükselmemeleri lazım yani. Muti sen git, Berkcan gelsin. Vay amına. Kanka dudağımdaki uçuk değil. Dudağımdaki yara, uyurken ısırdım herhalde. Ondan sonra biraz da yoldum, yara oldu.
Sen mi ısırdın?
Hı hı. Kalktım kanka, dudağımda yara var. Niye, ben ne zaman oldu bilmiyorum yani.
Allah Allah.
Elmit'ten almadım kanka. Bunu, bunu Efe'den çaldım. Serhat ısırdı amına koyayım dudağımı.
Arkadaşlar hoş geldiniz. Adam kameraya poz veriyor lan Jirox, o kadar s**lemedi bizi. Dur az da. Şu- Oradan çıkın az bir kurak amına koyayım ya. He, şu bak.
Cem gel.
Çıkın şu tarafa gidin, buradan geçecek de kurak ya.
<laughs> İnanılmaz kanka.
Biri burada.
Duman atıyorum. yüz otuz
Ne oldu, ne banı yedim ya ben? Sami, sohbet banı yedim sekiz Mart'a kadar. Canlı canlı ban yedim amına koyayım ya. Beyler az önce sohbet banı yedim canlı canlı.
E, duymuyoruz abi seni.
Nasıl duymuyorsunuz?
Oyundan.
Lan gruptan da mı konuşamıyorum?
Gruba
Abi amına koyayım ya.
Ama bizim durumumuz yoktu ya anne. Ben bir tık geç doğmadım mı o yüzden? <laughs> Ya var ya, benim annem de şakalarıma güler yani.
Beni yayına mı falan mı bağladın yoksa?
Evet, yayına bağladım.
Çağrı elli beş santimden fazla.
Bayağı bizim Ali kadar doğdum yani. Bizim arkadaş var.
Kadar mı?
Ali var.
Nasıldı biliyor musun? Derilerim buruş buruş dolmuştu. Ay dediğim ne kadar çirkin çocuk dedim ya.
Nasıl ya, kendi çocuğuna bunu mu dedin anne? Sen şimdi beni doğurdun, bana bakıp ay ne kadar çirkin bebek mi dedin bana? Ne kadar çirkin çocuk mu dedin?
Biraz öyle dedim yani.
Kanka Benim amcamın oğlu var Ali abi, o kadar çirkin doğmuş ki kanka. Bak bak o kadar çirkin doğmuş ki millet almak istemiyormuş kucağına kanka. <laughs> Şu anda da bayağı yakışıklı moruk. Yani eli yüzü düzgün bir eleman yani. O zaman ama küçükken çok çirkinmiş, almıyorlarmış koluna millet kucağına. Bir gün getirirsem yayını anlattırırım. Ali abi itten veririm yazıyor. Ya amını sikeyim, ben ne anlatıyorum sen ne anlatıyorsun ya.
Ali veriyor veriyor.
Burada
Ali veriyor. Oğlum o Ali abim lan benim.
Ha pardon pardon, özür dilerim, o değil, bizim Ali veriyor.
Yok hayır, Ali abiden bahsediyorum oğlum, benim bahsettiğim. Ali abi.
Ha, özür dilerim Ali abi.
Ya Serhat bir siktir git ya.
Kadın bir şey anlatıyor, çirkin doğdun. İyi anne, çöpe bırakmamışsınız iyi ki beni çirkin doğdun.
Bırakır mıyım? Niye bırakayım? Olsun çirkin.
Oğlunum ben seni çünkü, değil mi anne? Çirkinliğimi baba tarafından mı almışım yani, onu mu diyorsun? <laughs> Hep öyle derdin ya anne, yayında izleyicimi söylemiyorsun, izliyorlardı falan diye de.
Çağrı.
Oğlum niye sıkıntıya sokayım kadını?
Çünkü kimse duymadı ya, rahat olun.
Yerin kulağı vardır.
Hangi gün anne? Hangi gün? O gün hangi gündü?
Çarşambaydı.
Sen de maşallah anne nasıl hatırlıyorsun ya?
Niye hatırlamayayım?
Pardon niye <laughs> niye ters yapıyorsun onu anlamadım.
Şeyle...
Kalp atın kalp.
Bütün herkesin selamı var.
A- anne kalp.
Açık söyleyeyim, ben hayatım boyunca çok taşak yedim.
Adam aldım dadı nasıl? Kanka ya. Cyberpunk mimleri çok iyi amına koyayım. <laughs>
Müzik ruhun gıdasıdır. Yanlış biliyorsunuz kardeşler. Müzik ruhun gıdası değil, ruhun belasıdır. Peki ruhun gıdası nedir?
Muti nasıl cidden Serhat'ınkini yemedim mi? Yemedim amına koyayım. Serhat'ınki nasıl? Amına koyacağım ya. Serhat! Hayatımı siktin orospu! Amına koyayım ya. Raşit elli beş. Hoş geldin, Prime ile abone olmuşsun. Nice aylarımız olsun kardeşim benim. Amına koyayım ya. Serhat iki makara yaptım bak götümüz doğrulmadı senin yüzünden. Amına korum ha. Gerçekten açıklasan ne olur diyor ya bir de. Amını sikeyim Serhat. Ya Serhat'ı bir... Neyse.
Allah sizi kahretmesin.
Kanka kamerayı ve ışığı değiştirdim. Ondan bir güzel gözüküyorum. Bak.
Kral. İyi bir amaç için. İyi bir amaç için. Ah be kral.
Bulamazsın oğlum. Yok çünkü.
Kurt Fatih bir Prime ile abone olmuş. Hoş geldin Fatih. Bu arada arkadaşlar takip ederseniz iki yüz yirmi bin olacağım. Sikmeyeyim, devam. Elraenn TikTok oğlum, Elraenn TikTok version. Bak şuna bak.
Arkadaşları bu arada.
Ha? Ne?
Tuğkan abinin arkadaşları arkadaki.
Evet evet biliyorum ama yani o çocuk kim amına? Tuğkan abinin kuzeni falan mı?
Kardeşi.
Tuğkan abinin kardeşi mi?
Hayır oğlum değil lan.
Evet.
Ya,
Ya İlkan ya, salsana ya.
Ya amına koyayım, siz niye beni sürekli sikmenin peşindesiniz arkadaşlar?
Kadir sikiyordu, ben kurtardım seni.
Eyvallah İlkan, sağ olasın. Bizim götü
Amına koyayım benim götüm gitti. Aa!
seksen dört milyon.
Bir ay önce.
Mito ne yapıyorsun Mito?
Mito abi delirmiş.
Vallahi kamera açtığından beri delirdi.
Kanka adam makarası gelmiş kamerasızlıktan.
Evet.
Adam makara yapamıyormuş, anladın mı? Makara yapası gelmiş adamın.
Kafama.
Evet, hashtag kuru göt mutiyi salın.
Allah kahretsin ya. Kaldırıyorum. Kaldırıyorum.
Kaldır.
Hamamda gibi kaldır kaldır.
Aha dökülmüyor.
Ne oluyormuş? Devam ettir.
Çok hoş oluyor dedi. Negatif düşünceleri alacakmış bir saniye.
Aha. Diyor.
Başladı, kabarıyor.
Ama bir, bir şey var. Bir şey var orada. De kabarıyor.
Burası bir tip. <laughs> Ne yapıyorum ben? Muhammed Talha.
Muhammed Talha. La ilahe illallah mı diyelim? Oyun mu diyelim?
Skinny Muti yeah.
Boş bura. Midde boş.
Kızdı. Kızdı. Emir Emir.
İki var.
Görüm anasını.
Phoenix ananın amına kaşık atayım seni, tamam mı? Amına kodumun.
Anasını.
Muti'nin sakalı Prime ile abone olmuş. Bu esnada da Hype Train'i çalıştırmış. Arkadaşlar bir verelim. Ee...
Verelim.
Ver bakayım bir Kadir.
Kime?
Versene amına koyayım babamın sesini.
Ha.
Arkadaşlar bu yayınlara böyle gelmemi istiyorsanız Prime'le abone olabilirsiniz. Normalde abone olabilirsiniz. Hepinizi bekliyoruz. Teşekkürler, öpüyorum sizi.
Seni sikiyorum.
Eyvallah.
Together.
Aha. Hi babe. Bu çocuğu. Bu oyun değil, işkence.
Soner'in de sesi amına koyayım ya. Harbi bir titretiyor adamı.
Hayda.
Kanka
Aa nereye sıkıyorsun oğlum? Mermi nereye gitti bakayım? Sana diyorum. İnsan gibi soruyorum bak. Ararım anneni şimdi. Batu bana yayında cevap vermiyor. Yayınımı baltalıyor. Arıyorum lan Zehra ablayı. Alo. Zehra ablayı geceler rahatsız ediyorum ama. Abla Batu'yu yayınıma çağırdım. Girdik beraber oynayacağız. Yayınımı baltalıyor. Konuşmuyor benimle. Cevap vermiyor. Tilt oldu. Şuna bir bakar mısın abla ya? İzleyiciler kaçıyor. Ekmeğimle oynuyor ya. Bir de İstanbul'a taşınacağım. Bir sürü kira mira borç. Bir saniye Zehra abla, bir saniye. Vallahi bir sürü borca girdim abla, taşınacağım. Yok böyle olmaz yani.
Bu
Ya İnanılmaz, anında annesini ispiyonlaması çok iyi.
Teşekkür ediyorum. Bu bu oyunu da bu oyunu da yavaş yavaş yapacağız arkadaşlar.
Oynanır. Oynanır.
Oynanır. R P G'si daha iyi ama.
Oyunun farklı sonları var mı Rauf? Ona göre oynayacağım. Eğer bunu fix dediyse Hentai Cyberpunk oynayabilirim. Olur gibi ya.
Arkadaşlar şu hype train'i bir hafif hafif ittirelim Prime olmayan varsa.
Çuf çuf çuf.
Sende de kulak takılı, yapsana aynısını.
Ha, ben de sana bunu açacak.
Kemal.
Yürü be! Aşkım hoş geldin. Ne güzel.
Ne yapıyordun?
Bu kedicik yapmış. Sen de yap dedi bir. İki edit çıksın bana.
şey Demedi yo.
Dedin ya oğlum.
Hayır.
Sen amına koyarım ha. Bana gelin kedi yaptırdın kız böyle bana bakarken. Cem.
Ara.
Yok mu lan buraya yalan?
Özge bir şey diyeyim bak hele. Ben geçen gün bir arkadaşı aradım. Eve dedim yemek söyleyeceğim ama dedim evde masa yok. Ben bu evde yemeğe ne hal yiyeceğim? Yer sofrası mı bura? Sonra o da bana dedi ki sofra bezi var. O buzdolabının üstünde. O sofra bezini al. Onun da bir üstüne şey var. Ben hamur açtığım bir tane tahta tezgah var. Onu al dedi, onun üstüne yersin en kötü ne olacak dedi. Ama dedi, onun üstüne iyi yıka. İyice yıkamazsan onu dedi. Sonra ben hamur açarken yapışıyor. Yemeğe tadı karışmıyor.
Aynen.
Tadı kaçmazsın dedi. Ben de sana şeyi soracaktım. Onu domestosla mı yıkayan, aceyle mi yıkayan?
Ne?
İnanılmaz kanka.
Yes, yes, yes.
yes, Everybody is cool.
Okay, so uh, good job means yiyorsun bu yarra. Yiyorsun.
Yiyor, no, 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 yiyorsun bu yara.
Yiyorsun.
Yiyorsun bu yara.
Yiyorsun yara.
Yeah, it's good job.
Bugün valo yok ya. Efe geleceğim dedi de yani. Bir şey de yazmadı ki amına koduğumunu. Vallahi yazmamış. İlkan bir sorsana o ne zaman gelecek ya?
Sorayım.
Serhat harbi yiyorsun bu yarra.
Dodo, insanlara Birisi yayın açtığı zaman ne yapması gerektiğini söyleyebilir misin?
Efendim.
Mesela o yayını izlemek istiyorlarsa ne yapmaları gerekiyor?
Arkadaşlar, eğer hali hazırda bir yayın izliyorsanız, tanıdığınız başka bir insan yayın açtıysa ve bunun bildirimi size geldiyse, yeni açan yayıncı izlemek
A- anlatıyoruz. Evet.
S A kanka.
istiyorsanız,
Tamam.
A S. A S.
İzlemek istediğiniz diğer kanalların hepsi var. Gidin gidin onu izleyin.
Senin bu çenen neden hiç durmuyor? Yani neden gerek mimiklerin, gerek çenen. Yani her şeye böyle anında bir tepki vermek zorunda. Sen kimsin öyle hissediyorsun? Sen kimsin?
on beş yirmi dakikaya sendeymiş.
Tamam.
Geliyormuş.
Rezil olduk. Kıçına kına yak. Rezil olduk. Kıçına kına yak. Konuşmuyorum seninle. Kına yak. Git kına yak bir köşede.
Çanakkale içinde.
Ya amına koyayım Çağrı.
Dinledin mi sen bu yayını?
Yok. Çağrı.
Çok iyi.
Bir böyle rakı masası kurmaca kanka, sen de söylemece. Kemal'i de kitlesek Kemal de söyler. Kemal bir çalsın biri söylesin. Biz yanda makara hafif demlenmece.
Bir şey söyleyeceğim peki Muti.
Heh.
Ben sana aylar önce bir content söylemiştim, hatırlıyor musun?
Hayır.
Böyle bir rakı masasında yayın diye.
Hı.
Nasıl, fena olmaz mı?
Yani o fena olmayabilir.
Ay.
Çünkü çok hani
He, anladım.
şey ya, alkollü olmayabilir yani. Bakmak lazım.
Hı, tamam.
Volkan abi yaptı onu, yapmışlar.
Çanakkale içinde vurdular beni. Ölmeden mezara koydular beni.
Tüylerim diken diken oldu.
Ölmeden mezara
koydular beni. Of gençliğim
eyvah. Ölmeden mezara koydular beni.
Sikerim, bunda da full paket amına koyayım. Makara var, ses var, müzisyenlik var. Bok mu yiyelim Çağrı, biz siktir git ya.
Oh, oh.
Ha?
İyi de bol oynuyor mesela.
İşte şimdi, Kel, evet o kellikte ben öndeyim.
Kel değil ama. Ya.
Hadi, herkese nasip olmaz.
Gençliğim eyvah.
Mezara koydular beni. Of gençliğim eyvah.
Bugün arabayla bir Foça'ya gidip geldim. Giderken full bunları dinledim gelirken. Çok iyiydi.
Yani sen Çağrı Ergün Fan Club mısın?
Değil de Ya.
merak ettiğim için sordum.
Ben